Az önce eve geldim. Önce kızımı gördüm. Her zamanki yerindeydi. Merhaba kızım. Sonra da minik oğlumuzu gördük. Bakar mısınız? Ya odadaki her şeyi topladık salondaki ama gene yatacak bir yer bulmuş. Eşek. Güzel kızım benim. Evet. En büyük aşkım. Oh. Ben yokken uslu uslu oturup ben böyle gece uyumaya çalışınca neden deliriyorsunuz acaba? Evet, bu, bu soruyu hiç umursamadım peki.